Drama, bireyin kendi özelliklerini ortaya çıkarabildiği bir çalışma yöntemi aslında. Bizim ülkemizde dramanın birden fazla açıdan değerlendirilmesi ve birden fazla çalışma yöntemi olduğunu düşünenlerdenim ben. Öncelikle drama çalıştırırken ya da drama etkinlikleri, drama egzersizleri yaptırırken dramanın bireyin öncelikle orada kendini rahat hissetmesini sağlamak. Bunun sağlandığında da o grubun dinamizmini oluşturması gerekmekte. Drama nedir sorusunda da drama bireyin yaratıcı özelliğini ortaya çıkardığı bir biçimdir diyebiliriz. Bu biçimin birden fazla etkisi mevcut. Kişinin yaşamına, grubun birlikte hareket etmesi gibi birden fazla açıları mevcut. Bu açılar değerlendirdiğinde birey drama içinde kendini özgür hissetmeli, kendini yaratıcı hissetmeli ve bulunduğu ortamın ruh durumuna göre şekillenmeli. Çünkü birey özellikle Türkiye gibi bazı açılardan kapalı toplumlarda birey kendi özelliklerini fark edemeden ve farkına varamadan yetişiyorlar. Bundan dolayıdır ki özgüven eksikliği, kendini ortaya çıkaramama, kendi kişisel becerilerini, yaratıcılıklarını ortaya çıkaramama gibi bazı temel etmenlerle yüzleşiyorlar. Genellikle bizler süreç içinde dramayı kullandığımızda ben ilkokul çağına ve yetişkin drama üzerine çeşitli kurumlarda ve resmi kurumlarda ders verdiğim dönem genellikle karşılaştığımız tablo kişinin hayatındaki belli açılardan olan eksikliklerini gidermeye ve bunun kendisi için bir yöntem olduğuna inanarak geliyor ya da aileler çocuklarını o konuda buna inandırarak göndermiş oluyorlar. Bu bir bakıma doğru bir seçenek ama insan kendi birey olarak özelliklerini tamamen dramayla atlatamıyor. Çünkü bunun bir çevre ve toplumsal etkenleri mevcut. Nerede yaşarsak yaşayalım birey çevresi ve toplumsal olaylardan etkilendiği gibi toplumsal konulardan da etkilenmek gerekiyor. Etkileniyor da. Böyle düşünüldüğünde dramanın insan hayatındaki etkisi sadece tiyatro için değil, birey olmanın özelliklerini tamamlaması için gerekiyor. Çünkü biz birey olarak bazı özelliklerimizi ortaya çıkaramadan büyüyen bir coğrafyanın insanlarıyız. Çünkü ilkokuldan bizim mesleki kaygılarımız başlıyor. İlkokuldan yaşadığımız çevrenin üzerimizdeki baskısı başlıyor. Ekonomik zorlukların üzerimizdeki baskısı başlıyor. Şimdi bunların hepsini temelde nitelendirdiğimizde bireyin Yavaş yavaş kendi özelliklerini kaybedip toplumsal konumuna ya da toplumsal sorunlara, ekonomik sorunlara göre bir hayat biçme, bir yöntem ve yol çizme süreci başlıyor. Bu süreçte onun bazı özelliklerini yitirdiği, eğer bir el becerisi varsa bunu geriye attığı, bir gözlem becerisi varsa bunu geriye attığı gibi gibi farklı yeteneklerini göz ardı ettiği, tamamen ekonomik açıdan rahat bir hayat, sağlıklı bir hayat, huzurlu bir hayat seçeneğini daha çok ön plana çıkarıyor. Böyle olduğunda da bazı özelliklerden yitmiş şekilde yetişiyor. O yüzden temelde başlanması, bireyin gözünün açılması, kendinin farkına varmasıyla bu süreç başlatılabilir. Dramanın çeşitli 4-6, 6-8, 7-10 gibi yaş aralıkları mevcut ya da yetişkin drama diye nitelendirdiğimiz yaşları mevcut. Ya ben 50 yaşındaki bir insanla da drama çalıştım. 5 yaşındaki bir çocukla da drama çalıştım. Çalıştığımız yöntemler farklı olsa da insan olarak, birey olarak ortaya çıkarmamız gereken sebepler de aynı oluyor. Bu sebeplerin en başında yaratıcı olma özelliğimizi çocuk yaşlarda kazandığımız için yetişkin yaşlarda bunu ortaya çıkarmak daha zor. O yüzden çocuk yaşlarda yaratıcı olmak daha özgür düşünceye, daha öznel bir şeye tekabül edebiliyor. O yüzden yaratıcılık bunun en başında geliyor dramanın. Onun dışında etkileşim ve iletişim çok önemli. Dil dediğimiz kavram dramanın temel özelliği. Ancak dilin dışında etkileşim dediğimiz, yani bir bireyin bir başka bir bireyle olan iletişimi, onunla dil üzerine değil de göz üzerine, vücut üzerine, form üzerine de yakınlaşması onunla olan etkileşimiyle ya da grubun birbiriyle olan etkileşimine bağlanıyor. Bu süreçleri düşündüğümüzde iletişim, etkileşim ve yaratıcılık bireyin kendi hayatını şekillendirme sürecinde oldukça etkin bir yöntem. Öncelikle bunu kavraması gerekiyor. Bunları yavaş yavaş kavradıktan sonra dramanın kendi hayatında olduğu gibi etrafındaki insanların hayatında da bir farkındalık yaratması gerekiyor. Bu farkındalık kimisi için bir şeyi okumak da olabiliyor. Kimisi için biriyle iletişim kurarken onu dinlemek de olabiliyor. En başta dediğim gibi yani birey olmanın özelliklerini dramada sağlayabiliriz. Dediğim gibi birçok bunun yolu ve yöntemi mevcut. Ama ben özellikle drama çalışmalarında tabii ki drama çalışmalarının belli bir yöntemi ve belli bir metodu elbette ki var. Bunun hem bir Milli Eğitim Bakanlığı düzeyinde bir metodu var, hem de grupların ya da çalışan kişilerin kendilerince belirlediği bir yöntem var. Burada benim öncelikle dikkat ettiğim nokta, drama nedir sorusunda bir bakıma cevabı, drama Benim tamamen çalıştığım kişilerle olan iletişimime ve etkileşimime bağlı olarak şekilleniyor. Çünkü karşı tarafı tanımadan onlara yapabileceğiniz dramadaki herhangi bir egzersiz onların bütünüyle drama sürecini yani dramadaki verimlilik sürecini olumsuz yönde etkileyebiliyor. Bu olumsuzluklarla ileriki yaşlarda da baş etmesi çok güçleşiyor. O yüzden öncelikle karşı tarafı tanımak, yani hangi yaş grubunda, hangi toplumsal konuma sahip, hangi sınıfsal farklılara sahip, hangi düşünce yapısına sahip, hangi yaratıcılıklara sahip olan insanların kim olduğunu, nasıl olduğunu, nereden geldiğini ve ne şekilde orada bulunduklarını bilmek gerekiyor. Yani ortaya koyduğunuz bir kova bir çocuğun gözünden yani kuşlar için su içmek için bir konulan bir kova da olabilir. Öbürüsü için ya da öbür drama çalışanı için bir başka anlama da gelebilir. Bunların hepsini bilmek, dediğim gibi en başta öğrenciyi tanımak, grubu tanımak, grubu bilmekle alakalı. Çünkü her birey farklı düşünce yapısına sahip, farklı bir kimliğe sahip, farklı bir yaratılışa ve yaratıcı düşünceye sahip. Öncelikle bunu eğitmen olarak tamamladığınızda, onları tanıdığınızda zaten kişilerin hangi amaçla dramanın içinde bulunduklarını fark ediyorsunuz. Fark ettikten sonra da ona göre bir egzersiz yöntemi biliyorsunuz ve çeşitlendiriyorsunuz. Bir dönem 60 yaş ve üzeri bir grupla çalışmıştım. Özellikle onların bazı çekinceleri vardı. Bu çekinceler aslında geneli toplumsal çekinceler. Sadece drama bunu açığa çıkarmak için bir yöntem oluyordu onlara. Şarkı söyleyemeyen, şarkı söylemekten çekinen, kendi sesini duyamayan, kendi sesinden iğreti duyan ya da kendi sesini doğru kullandığını düşünmeyen bireyleri bir şarkı söyleme çalışmasında bunun hangi yaş evresinde olursa olsun bir sorun olduğunu aslında drama onlara hatırlatıyor. Ama bunu bir sorun gibi hatırlatmıyor. Bunun bir egzersiz ve çalışma metodu olduğunu ve bunların hayatlarında bir sorun olmadığını, tamamen kişinin yaşantısına, deneyimine ve tecrübesine göre değiştiğini hatırlatıyor. O yüzden dramanın her yaş grubuna, her bilince sahip olan insanlara göre farklı bir etkileşim mevcut diyebiliriz. Bu konuda biraz uzun bir drama nedir sorusunun cevabı oldu ama dediğim gibi drama tek başına bir işlev arz etmez. Drama kullanılan egzersiz biçimleriyle ve çalışılan grupla özellikle Belirlenir. Grubun yapısıyla oluşur. Grubun birbiriyle olan iletişimi ve etkileşimiyle oluşur. Çünkü dramada her zaman tek ses ve bir grup sesi vardır. Çünkü birey orada kendini ifade ettiği gibi grup olarak da birlikte hareket etme özelliğini kavrar. Bazı öğrenciler enerjiden yerinde duramaz ufak yaşlarda çalıştığımda. Ailesinin dramaya gönderdikten sonraki süreçteki cevapları genelde şu oluyor. Hocam biraz duruldu, biraz yavaşladı, biraz dinlemeye başladı oluyor. Çünkü dediğim gibi en başta bireyin özellikleri yaşadığı coğrafyaya ve çevreye göre değişir. Eğer bunun onun yaşantısında kontrolü elinde olduğunu gösterebilirsek o bunun bir etkileşim sonucunda olup olmaması gerektiğine hangi yaşta olursa olsun karar verebiliyor. Tabii ki istisnai durumlar hariç bunun içinde. Ama drama dediğim gibi bireyin kendi özelliklerini, yaratıcılığını ve farkındalığını ortaya çıkardığı gibi bireyin kendi kişisel yaşantısına, gelişimini, etkileşimini, duruşunu, konuşmasını, yapısını, sözlerini değiştirtiyor ve buna hep katkı sağlıyor. Katkıları olumsuz yönde olmaması için drama, çünkü Türkiye toplumunda biraz korkutucu bir süreci var. Dramadan nefret edenler var. Dramayı çok sevenler, çok sevmeyenler var. Bunun temel sebebi biraz önce dediğim gibi gruba yönelik bir drama etkinliğinin yapılmamış olması, grubu tanımadan bu sürecin gerçekleştirilmiş olması gibi belli sebeplerimiz var. Öncelikle grubu tanıyarak grubun üzerinden bir süreç düşünülmesi gerekiyor dramada. Bu süreç elbette ki drama katılımcısının da verimli olması, drama katılımcısının da kendisini o sürece ait hissetmesi ve bu süreç içerisinde de kendisini mümkün olduğu kadar dış dünyadan uzaklaştırarak o egzersizlerde olması gereken ve o egzersizlerde kendi tecrübesi ve deneyiminin olduğu kadar var olması gerekir. Bu süreçte en başta dediğim gibi kişiyi tanımak, grubu tanımak ve grubun içinde de birlikte olmakla beraberinde gelir.